Taş atma, taş atma yok.
Taş atmayın.
Hiçbir şey atmayın. Bir şey atmayın.
Nereye geliyormuş?
Geri dön. Geri.
Defolun geriye. Taş atmazsak kaya atarız. Yemin ederim atarız.
Yürün.
Böyle bir şey yok. Defolun gidin.
Yunus gel buraya.
Oturun. O tarafa da geçersin oraya duracak.
Bir iki. Gel.
Çiğden çiğden. Ses yapma. Ses yapma dönecek. Ses yapma.
Bir dakika.
Çiğnesin geri. Ses yapma geri dönecek. Karışma. Ses yapma mecbur dönecek. Ses yapmıyor oluyor. Karışma.
Tamam tamam gidiyor tamam.
Karışma. Yürü yürü yürü. Geri gidin. Ne kafa sallıyor? Tamam. O kafa sallamıyor. Dur dur. Allah Allah.
Geri git, ortalık karışacak. Geri git.
Geriye geriye.
Geri git.
Devam.
Taşkınlık yapmayın.
Taş yok. Taş yok.
Taşkınlık yapmayın.
Hiçbir şey yok, geri gidiyorlar.
Geri gidin. Yürü. Gitmiyor bu taşı mı geliyor?
Geberesiler. Tövbe yarabbim tövbe. Yürü.
Aşağı cehennem edin de geçsinler.
Bir de yol süresi geliyorlar.
Bir de geliyorlar görüyor musun?
Bursa, Sivas Koyulhisar, Çandır Köyü, Harkaltı mevki, bu düzlüğe özel şirket olan Kar Medyacılık katı atık depolama havuzları yapmak istemektedir. Biz bu köy halkı olarak bu alanın zehirli katı atığın depolama alanı yapılmasına karşıyız. Biz bu güzelim cennet vatanın zehirli atıklarla doldurulmasını istemiyoruz. Bizim yaşam hakkımızı elimizden alamazlar. İşte halk, işte meydan, bizler direnmeye devam edeceğiz.
Halkın gücü baskın geldi. Şu anlık gidiyorlar.